Fenerbahçe'nin iyi bir golcü olsaydı bütün antrenörler başarılı olurdu. Cocu, Ersun Yanal, Erol Bulut, Emre Belözoğlu, Vitor Pereira. İyi bir golcüsü yok. İyi bir golcün olmadan iyi bir büyük takım olamazsın. Bak Barcelona bunun farkına vardı, Haaland. Mbappe için Real Madrid koşturuyor. Kane için City yanıp bitiyor. Niye bunlar hep bu adamlarla Benzema'yı 2056'ya kadar falan adamı şey yapacaklar Madrid'e. Belediye başkanı falan yapacaklar. Yani. Hep oradalar. Yani ay 2056'da 26'ya kadar sözleşme uzattılar da galiba 900 milyon euro mu ne bir garip bir bonservis koydular alınmasın diye. Yani adam golü Lewandowski, şimdi adam keçi yaptıramadılar onun için.
Olsun. O kendisi geç oldu.
Lewandowski altın top. Ama Lewandowski adam varken bir bak sen Kovac'ı koy, Fili'yi getir, Fili'yi gönder Nagelsmann'a. O gönder abi, ne olacak Bayern'den. Lewandowski bulmuşsun, takım var işte. O istediğin hocayı getir. Zeki Murat Göle'yi Bayern'e getir.
Şimdi alt
Ne olacak? Bayern çok mu kötü oynar? No.
bundan daha mı iyi oynar?
İyi oynar demedim. Yani oyuncular oynuyor zaten. Nagelsmann'la Flick arasında ne fark var abi? Ben bir Bayern farkı görmüyorum. Hangi dönemde Ancelotti vardı? Hangi dönemde Guardiola geldi? Hangi dönemde Heynckes vardı? Anlayamıyorum. Bayern hep oynuyor abi.
Guardiola'yı anlarız.
Ya anlarsın da Şampiyonlar Ligi'ni kazanamadı. Başka hocalardı.
Hayır, oyun olarak anlarız yani.
Anlarsın, hayır.
İzleyince farkı. Herkesin pozisyonu değişiyordu çünkü.
Evet. Olabilir yani anlatmak istediğim şu. Sen takımı kur, sistemi kur, hocayı detay yap abi.